Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Kuğular Aç Kalmasın. Nazlı anaokuluna gidiyordu. Okulunu, arkadaşlarını ve hayvanları çok seviyordu. Evinde değişik hayvanlar besleyip büyütmek istiyordu. Annesine sürekli "Anne, ne olur bana bir köpek, bir de kedi alın, bir de kuşum olsun" diyordu. Annesi de "Nazlıcığım, evimiz bunları beslemeye uygun değil. Biz seninle sokaktaki kedi ve köpekleri besleyelim. Bu da hoş bir şey değil mi?" diye yanıt veriyordu. Nazlı sonunda annesinin bu önerisini kabul etti. Evlerinin önündeki kedi ve köpekleri beslemeye başladılar. Bir gün anaokulunda öğretmenleri onlara sordu. "Çocuklar, biliyor musunuz? Okulun arkasındaki sahile kuğular gelmiş. Göreniniz var mı?" Ali, "Evet, biz onları gördük. Çok şirinler öğretmenim," dedi. Öğretmen çocuklara sordu. "Sanırım şimdi onlar çok açtır. Hep birlikte onları ziyarete gidelim mi?" Çocuklar hep bir ağızdan "Evet" diye bağırdılar. Sonra sahildeki kuğulara ekmek vermek için hemen sıra oldular. Büyük bir sevinçle yola çıktılar. Öğretmen sokağın başındaki fırından bir torba dolusu ekmek aldı. Sonra birlikte sahile gittiler. Kuğular kıyıda yüzüyordu. Çocukları gören kuğular korkup kaçıştı. Öğretmen ekmekleri küçük küçük bölüp çocuklara verdi. "Haydi onları doyuralım. Herkes elindeki ekmeği parçalayarak kuğulara atsın." Çocuklar ellerindeki ekmekleri kuğulara atmaya başladılar. Kuğular çocukların attığı ekmekleri görmüştü. Hemen ekmekleri yemek için kıyıya doğru yüzmeye başladılar. Gerçekten çok acıkmıştı zavallıcıklar. Ekmek parçalarını hızla yutuyorlardı. Bir torba ekmek birkaç dakika içinde bitivermişti. Nazlı ve arkadaşları mutluluktan uçuyorlardı. Çocuklar ilk kez kuğu görmüş ve onları doyurmuşlardı. Bu onlara büyük bir zevk vermişti. "Öğretmenim, buraya yine gelelim, kuğulara yine ekmek verelim," dedi çocuklar. Öğretmen çocukların isteğini kabul etti. Kuğuları yine ziyarete edeceklerine söz verdi. Nazlı eve döndüğünde olanları babasına anlattı. Babası onun bu mutluluğuna sevinerek başını okşadı. Nazlı, "Babacığım, onlar hala aç. Ne olur gidip biraz daha ekmek verelim," dedi. Bunun üzerine babası, annesi ve Nazlı kuğular için ekmek aldılar. Kıyıya gidip kuğuları doyurdular. Nazlı orada birkaç okul arkadaşına rastladı. Onlar da Nazlı gibi ailelerine durumu anlatmış ve birlikte gelmişlerdi. O kış Nazlı ve arkadaşları kuğuların yanına hep birlikte gittiler. Onları beslediler. Artık o kadar iyi anlaşıyorlardı ki. Bir sabah anaokuluna gidince arkadaşı Aslı Nazlı'yı telaşla karşıladı. "Ben bu sabah kuğuları göremedim. Annem, havalar ısındı artık. Evlerine dönmüşlerdir," dedi.
Nazlı çok şaşırdı. Hemen öğretmeninin yanına gidip sordu. "Öğretmenim, kuğular niye gitti?" Öğretmen gülümseyerek, "Nazlıcığım, kış mevsimi süresince bazı hayvanlar sıcak yerlere göçer. Havalar ısınınca yine yuvalarına dönerler. Onun için kuğular da evlerine geri dönüyor. Onların gittiğine sakın üzülmeyin. Kış boyunca onları aç bırakmadığınız için kendinizle gurur duyun. Hem gelecek yıl onları yine göreceğiz." Nazlı okul çıkışında sahile gitti. Uzaklara doğru "Gelecek yıl yine görüşeceğiz" diye seslendi. Eve gidince öğrendiklerini anne ve babasına anlattı. Anne ve babası Nazlı'yı kutladılar. "Aferin kızım, senin gibi bir kızımız olduğu için gurur duyuyoruz. Senin gibi Nazlılar varken hayvanlar aç kalmaz, bütün canlılar mutlu olur" dediler.